Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu Alkış. Bugün hep birlikte hepimizin evinde bulunan bu konserve kutuları değerlendireceğiz. Öncelikle bu videolarımı part part yapacağım. Yani her videomda farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Mesela bu videomda Noel Baba vücudu yapacağım. Diğer videolarımda da bu konserveleri peçete dekupajı, boyama teknikleri ile size nasıl süsleyebileceğinizi anlatacağım. İsterseniz ilk önce malzemelerimi sayayım. En önemli malzememiz şu şekilde konserveler. Bu konserveler hepimizin evinde mevcut. Birçok yere kullanıp kullanıp atıyoruz. Gerek salça kavanozu olsun, gerek nohut, bezelye, garnitür kavanozları olsun. Bu tarz şeyleri çok kullanıyoruz ve çöpe gidiyorlar. Artık atmayacağınıza emin olabilirsiniz. Bu göstermiş olduğum tekniklerle de çok güzel değerlendireceğinize eminim. Süslemek için düğme, boyalar, fırçalar ve süslemek için aksesuarlarımız olacak. Ben videoya başlamadan önce bunu iki kat boyamıştım. Tamamıyla yazıların yok olması için iki kat, üç kat boyamanız yeterli olacaktır. Ben bu videoda kuru halde olması için önceden boyamıştım. Şimdi videomuzun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle siyah boyamı kullanacağım. Noel Babamızın kemerini yapmak için. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir kat attım. Bu e, Noel Babamızın kemeri. Şimdi ise altın boya ile kemerimizin tokasını yapacağım. Size küçük bir öneri. Lütfen fırçalarınızı kullandıktan sonra mutlaka yıkayın. Eğer yıkamazsanız fırçanız kuruyacaktır ve bir daha kullanamazsınız. Siyah boyamız kuruduktan sonra da altın renkli boyamızla tokasını yapacağız. Evet, şu şekilde kemerini de yaptım. Şimdi buraya düğme takmak istiyorum. Şimdi de süsleme aşamasına geçelim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir dekor yaptık. İçine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımda da konservelerden neler yapılabileceğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu likelamayı ve altına yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.